Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız sabah sabah uyandık. Şu sarmaşığın bir haline bir bakın arkadaşlar. Ihlamur ağacının ta tepesine kadar çıkmış. Hala da çiçek açıyor. Vazgeçmiyor. Şurada da kasımpatı çiçeklerimiz var. Bak köşede görüyorsunuz. Sol köşede görüyorsunuz. Bizim dükkandaki kardeşimiz ekmiş. O da çok güzel. Bembeyaz açmış vallahi. Sabahleyin kalktık, bir havanın bulanıklığıyla uyandık arkadaşlar. Gerçekten dışarı çok soğuk, çok bulanık. Şöyle gazellerimiz, gazel dedik biz. Yapraklarımız dökülüyor. Sonbaharın iyice içinde kışın çok çetin geçeceğini, çok kar yağacağını söylüyorlar arkadaşlar. Allah şimdiden gözümüz korktu. Yalana kulasma. İnşallah yağsın arkadaşlar, yağsın da barajlarımız dolsun, ekinlerimiz güzel böyle suyunu alsın, tarlalarımız suyunu alsın. Ben şöyle ne yaptım arkadaşlar? Kahvaltımızı hazırladım. Bir tane bazlamamız varmış. Bir tane de yok, 3 tane de şeyimiz varmış. Gobit ekmeğimiz vardı. Şimdi ben ne yapıyorum? Kendime ıspanak kavuruyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane böyle mor bir soğan çittim. Ondan sonra bıçağımına azıcık yağ koydum. Kavurdum. Soğanı kavurdum. Ispanağı da dün akşamdan doğradıydım zaten. Dolaba koyduydum. Onu üstüne koydum. Böyle az bir de su koydum. O pişsin. Ondan sonra yumurtanın beyazını koyacağım. Akif'e de şey koyacağım arkadaşlar. Şey koyacağım derken omlet yapacağım ona da. Ondan sonra şöyle göstereyim. 3 tane yumurta. Ondan sonra yumurtanın beyazını aldıktan sonra da kendime şey yapacağım. Beyazını alacağım. Dünkü arkadaşlar bulgur pilavım, nohutlu bulgur pilavım o kadar lezzetli olmuş ki, o kadar lezzetli olmuş ki anlatamam arkadaşlar. Bir bulgur pilavı ne kadar lezzetli olabilir bacım, sen de bitiremedin kendinizi demeyin arkadaşlar. Cidden söylüyorum, bulgur pilavı bazen hiç olmayabiliyor da, tatlı da olmayabiliyor, hiç de lezzetli olmayabiliyor ama en basitinden bulgur pilavı içinde nohut vardı. Muhteşem olmuş vallahi. Bizimki var ya, yatana kadar artmıştı. Tabağın içine koydum, ağzını kapatmıştım. Yani israf olmaması için. Vallahi geldi gitti, yatana kadar geldi gitti, kaşıkladı, yedi bitirdi arkadaşlar. Ona da akşamdan şey hazırladıydım. Balkabağı tatlısı hazırladıydım saklama kabına. Onu da sabahleyin aldı götürdü. Biz kendimize de koyduk arkadaşlar. Şey yanına, çayın yanında koymaya iyi oluyor, yemeye iyi oluyor. İnsan çayın yanında bir tatlı arıyor. Böyle krakermiş, şunmuş, bunmuş aslında iyi değil de böyle şeyler iki tane de olsa çayın yanında yemesi daha lezzetli oluyor. Bugün arkadaşlar vallahi ne pişireceğim, ne edeceğim bilmiyorum, inan ki zaman gösterecek. Bakalım görelim arkadaşlar. Şimdi ben videomu durduracağım. Paşa sürekli girmek istiyor. Ben de girdirmek istemiyorum. Bak sürekli konuşuyor. O kadar konuşuyor ki, o kadar tatlı bir şey ki, o kadar tatlı bir şey ki.
Tamam, her şey tamam demesen, tamam mı bir daha bundan sonra? Hah. Böyle arkadaşlar, ona da ekmek verdim. Bak nasıl gitmiş ekmeğe. Arkadaşlar. Niye ben mutluyum? Mutluyum. Sağlığımız yerimizde, çocuklarımızın da işi gücü rast gitsin inşallah. Herkesin, hepimizin inşallah. Biz ne yaptık arkadaşlar? Öncelikle şunu bir söyleyeyim ben. Evi dip bucak tertemiz yaptık arkadaşlar. Akif'in odasını beraber yaptık, temizledik, süpürdük, sildik. Her tarafı cıncık gibi yaptık arkadaşlar. Ama Vileda'yla temizledim. Vileda'nın içini valla çok nasıl desem beyaz sirke, yüzey temizleyici, ondan sonra çamaşır suyu, üçünü birlikte karıştırdım arkadaşlar. Her tarafı dip bucak tertemiz pırıl pırıl yaptı. En son tuvaleti temizledim, banyoyu temizledim. Ondan sonra balkonu yıkadım. Makinem bitmiş, çamaşırlarımı serdim. Ondan sonra tekrar bir daha ikinci defa balkonumu yıkadım arkadaşlar. Koşa koşa hemen ocağımın başına geldim. Ben ocağın başına geldiysem bil ki bu ara yine yemek pişiriyor dersiniz. Diyeceksiniz tabii ki. Ne pişiriyor arkadaşlar? Ne pişiriyor? Biz dur, kafa gitti bende. Kelebekli mantı arkadaşlar. Çoğu bak bilmiyorlar. Ben yine de buradan söyleyeyim. Lütfen vallahi bir deneyin. Bak normalde Kayseri mantısını bilirik. Ondan sonra patatesli mantıyı bilirik arkadaşlar. Tepsi mantısını yaptık. Gördünüz, hepiniz de şahit oldunuz. Ama darda kaldıysanız, şu an eğer prizinizde mantı yoksa, sıkmaya kolunuz, gücünüz, kuvvetiniz yetmiyorsa, ki öyle oluyor zaten normalde benimki. Vallahi makarna yaptım, bak kolumu sakat ettim inan ki, yapmanız başına yaparsan öyle olur. Ben de dedim ki hemen ben çarşı mantısı. Biz buna çarşı mantısı dedik arkadaşlar. Bu Yeşilhisar'ın çok bildiğimiz bir şey yani bu. Burada bilen var mı yok mu bilmiyorum ama biliyorsanız da yorumlara lütfen yazın. Lütfen yazın. Ben şurada soğan, domates, biber, ondan sonra biraz da tuz attım arkadaşlar. Biraz kavurdum. Kavurdum ama ben biraz salça koyacağım. Biraz salça koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu yeterli. Şöyle nereye çekiyorum ki ben de acaba? Vallahi kusura kalmayın arkadaşlar. Nereye çektiğimi bazen unutuyorum. Yani bir elinle yap, bir elinle olunca haliyle böyle şey oluyor. Karman çorman işler oluyor. Neyse, siz beni böyle inşallah kabul ettiniz. Kabul ettiniz mi ya? Vallahi inşallah kabul etmişsinizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Abone olun. Abone olursanız bu bacınıza gerçekten ciddi anlamda destek olduğunuz kadar da çok büyük sevap işlemiş olacaksınız arkadaşlar. İçimizi hiç kimse bilmez. İçimizi hiç kimse bilmiyor. Sadece çevremiz biliyor. Bilen bilen ahrabalarımız biliyor. Onun dışında yeni takip eden takipçilerim ya da beni Takipçilerim biliyor. Onun dışında hiçbiriniz tanımıyorsunuz. Ne yaptığımı, ne çektiğimi hiç kimse bilmiyor. O yüzden lütfen beni takip edin. Abone olun. 500'ü bulalım. 500'den sonra 1000'i bulalım. O zaman bu bacınız artık kendi için bir şeyler yapmaya başlayacak arkadaşlar. Buradan da hepinize yine de bakandan da bakmayandan da Allah razı olsun. İnan ki bak bir elim bak kaşıkla, bir elim telefonda böyle mücadele veriyorum. İnan ki bunlar da bir emek. Arkadaşlar emeklerimizi lütfen boş çevirmeyelim. Şurada da arkadaşlar çorbamı koydum. 2 kaşık da olsa çorbamı ısıtıyorum. Ondan sonra şu biraz şey olsun. Ben bir videomu durduracağım arkadaşlar. Durdurmadan ben salçalı sosumu şöyle koyayım arkadaşlar. Siz de görün en azından. Benim mantım haşlandı. Söyle anneciğim söyle. Sen küçük cicisin. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şu salçalı sosumu döküyorum. Ama tek eline ne kadar becerikli olacağım onu da bilmiyorum inan ki. Arkadaşlar bakın. İyice bakın, çok yakından çekiyorum bak yani size. Ha, şu sosun içine kıyma da koyabilirsiniz. Kuşbaşı küçük küçük doğrayabileceğiniz et olabilir. Siyah eti olabilir. Var ya, yemelere doyamazsınız arkadaşlar. Ne olur bir tane deneyin. Bak çok büyük bir yemek tarifi değil. Ama lütfen bir deneyin. Biz ne yapardık biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela kıymayı böyle serpiyor ya üstüne. Bir de tereyağı yakardık arkadaşlar. Tereyağı da koyardık. Allah'ım, Allah'ım öyle mi yemek tatlı olur? Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir iki tane bir kaşık alayım. Yoğurdumu da özledim. Bakın arkadaşlar 3 tane ben kaşık koyuyorum şöyle. Çünkü niye? Biri paşanın. Bir bakayım bir. Soğumuş mu? Soğuduysa. Soğumuş, soğumuş, soğumuş. Arkadaşlar şöyle. Böyle yoğurdu dökeceksiniz. Ben biraz sulandırdım. Yani böyle çok sert de bir yoğurt olmasın. Ben biraz daha su dökmem gerekiyormuş ama olsun yani. Yanına bu salata falan yapmadım arkadaşlar. Vallahi gerçekten çok yoruldum. Ondan sonra affedersin bir yarım bir duş aldım. <laughs> Ben öyle dedim. Çocuklar da bana öyle şaka yaparlar. Yarım bir duş aldın anne derler. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu mantının olmazsa olmazı sumak arkadaşlar.
Sumak olmazsa olmaz. Kesinlikle olmaz. Şurada sumağımız var. Sumağımız da az kalmış. Bir alışveriş yaptığımızda sumak da alalım. Şöyle sumak arkadaşlar. Rahmetli babam çok severdi sumaklı mantıyı. Sumak olmadan mantıyı ben yemem derdi. Bunun yakışığı bu arkadaşlar. Bizim Yeşilhisar'da düğünlerde eskiden ondan sonra cenazelerde arkadaşlar mantı, çorba, pilav, aklına ne gelebilirse arkadaşlar. Böyle getirirlerdi. Benim çarşı mantım bu arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Daha doğrusu bize afiyet olsun. Yapacaklar da kolay gelsin. Yapılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Eğer isterseniz tarifini de veririm. Tarif verilecek de bir şey yok yani. Ben şimdi videomu durduracağım arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedikten sonra inşallah kapanışta yine birlikte olalım inşallah. Şöyle.